Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, dördüncü dersimize hoş geldiniz. İnşallah dördüncü dersin tercümesini yapacağız. Edders, ders errabiye dördüncü ders. Et terbiyetü yetiştirme, eğitim demek. Yetiştirme, eğitim. Kelimetü kelimeleri, edders, dersin kelimeleri. İtimet, dayanma, esas alma, temel alma, dayanma. Yenzaici, canı sıkılıyor demek. Yenzaici canı sıkılıyor demek. Murahikun ergen demek. Murahikun ergen. Nüsbitü sabitliyoruz. Sabitleriz. İspatlarız aynı zamanda. Sabitleriz, ispatlarız. Tev'em ikiz demek. Tev'em ikiz. Müşevvikun şevklendirici, özendirici. Müşevvikun şevklendirici, özendirici. Yuvakkiru saygı gösteriyor, hürmet ediyor. Hakimün hikmet sahibi, bilge. İhris özen göster, hırslı davran, çok istekli davran, özen göster bir şeye. Vatanın vatan, idrakün idrak anlamı, berhen berhene delille ispat etti. Kanıt getirerek ispatladı, kanıtladı, ispatladı. Hazefe düşürdü, attı. Müntede kulüp demek. Lokal, kulüp. Muhadirun, muhadirun konferans veren veya üniversite hocası anlamına gelir. Yüşecci'u cesaretlendiriyor, teşvik ediyor. Yefşelü başarısız oluyor. Yefşelü başarısız oluyor. Nümeyyizü ayırırız. Ayırırız, üstün tutarız. Nümeyyizü ayırırız, üstün tutarız. Esihhâü sağlıklılar, sağlıklı kişiler. Mezidün daha fazla. Mezidün daha fazla demek. Nef'un fayda, yarar, menfaat. Esafe ilk yardım yaptı demek. Esafe ilk yardım yaptı.
Evet, tabiratü tabirleri, eddersi dersin tabirleri, gurfeti odası, gurfeti odası, el içtimai toplantı odası. El içtimai toplantı odası. El hayatü hayat, el ameliyetü işle ilgili hayat. Yani iş hayatı. El ittihadü birlik, el ifrikiyyü Afrika Birliği. Afrika Birliği. Gurfeti odası, el inayeti bakım, ilgilenme. El müşeddedeti e, yani sıkı, sıkı ilgilenme odası. Ama bu Türkçe bu sıkı demeyeceğiz. Yoğun bakım odası diyoruz. Yoğun bakım odası. Efendim. Tamam, yukarı geçiyoruz. Metnimizi okuyalım. Halit'le Üsame konuşuyor. Halit, erake, era görüyorum ke seni, gadiben kızgın, öfkeli. Ya Üsame. Me nedir el müşkiletü? Mel müşkiletü. Sorun ne? Üsame ene gadibun ben öfkeliyim, kızgınım. Min velidi babamdan dolayı. Babamdan dolayı kızgınım. Yani babama kızgınım. Ee, li'ennehu çünkü o, bunu çünkü diye çevirelim. Çünkü cümle devam ediyor. Li'ennehu çünkü o ya'tebiru kabul ediyor. Ni beni sayıyor, kabul ediyor. Tiflen çocuk. Hattel ane şu ana kadar beni çocuk kabul ediyor. Ve la yeş'uru hissetmiyor. Ve la yeş'uru hissetmiyor. Bi enni benim, bakın esbahtu oldum demek, olduğumu, benim olduğumu, racülen yani erkek, yani olgun erkek olduğumu hissetmiyor. Öyle devam ediyor bakın ve estati'u ebilebilirim, el i'timade esas alabilirim, güvenebilirim ale nefsi kendime. Kendime esas güvenebileceğime kendime, evet, güvenebileceğimi, erkek olduğumu ve kendime güvenebileceğimi mi hissetmiyor. Hissetmiyor. Halid inneha o müşkileti benim sorunum eydan benim de sorunum. O benim de sorunum. Eydan'ı deda diye vurgu ifadesi yapıyoruz. Fezira bakın fezira velidi babam yagdabu kızıyor. Yagdabu kızıyor. İzâ teahhartu geciktiğimde geç kaldığımda geç kaldığım zaman anil beyti eve. Eve geç kaldığım zaman babam kızıyor. Dune siz iznihi izni olmadan izni olmadan eve geç kaldığımda kızıyor. Ve yekulu şöyle diyor. Yecibu gerekir. En este es ha, evet yekulu diyor. Yani yecibu gerekir en este zinehu. Ondan bakın izin istemem gerekir. Biz bunu dolaylı anlatım yapacağız. Ondan izin istemem gerektiğini söylüyor. Fi külli şeyin her şeyde ondan izin istemem gerektiğini söylüyor. Devam ediyor. Fe ene ben e, fe ene ben çünkü diyelim zira f'ye ene ben daimen her zaman tiflühü onun çocuğu es-sagiru onun küçük çocuğuyum. Yani büyüdüğümü kabul etmiyor. Velakinneni fakat ben ama ben ahterimi hürmet ediyorum, saygı gösteriyorum. Ra'ye görüşüne ebi babamın görüşüne ben ama ben saygı gösteriyorum, hürmet ediyorum. Üsame Neam evet velakin fakat yecibü gerekir. Alel âbâi babalara gerekir. En ya'rifu anlamaları gerekir. Babaların anlamaları gerekir. Babaları anlamalı. Ama babalar anlamalı. Neyi? Enne hâze tifle bu çocuk. Bakın bu çocuk. Gat kebira büyüdü. Bu çocuğun büyüdüğünü babaların anlaması gerekir. Ve esbaha oldu. Ama olduğunu diyeceğiz. Şebben delikanlı. Ve tiflete ve kızın, bu kızın, bu kız yani esbe, evet. Metni yukarı çekelim.
Evet. Hı. Şimdi ve tiflete bu kız bakın esbahat oldu haline geldi. Efendim bu kızın olduğunu şebbeten genç kız. Bu kız çocuğunun genç kız olduğunu babaların anlaması gerekir. Fe zira fezira el feteyatü kızlar, genç kızlar eydan aynı şekilde. Genç kızlar da aynı şekilde yenze'icine rahatsız oluyorlar. Min zelike ondan, o tavırdan yani. O tavırdan rahatsız oluyorlar. Ve yekulne şöyle diyorlar, söylüyorlar. İnnehünne onlar yani kendileri bakın kadiratün güç sahibidirler. Ale en yatenine e, koruyup kollamaya bir enfüsihinne kendilerini kendilerine bakma, kendilerini koruyup kollamaya güç sahibidirler. Şimdi güç sahibidirler demeyeceğiz. Kendilerini koruyup kollayabilirler. Koruyup kollamaya kadirdirler. O zaman şöyle diyeceğiz. Yekulne diyorlar. Kendilerinin kendilerini koruyup kollayabileceklerini söylüyorlar. Halit, ezunnu zannederim ennel valideyni anne baba, bakın ennel valideyni anne baba, dolaylı anlatım yapmayalım. Bakalım daha Türkçe'ye uyacak mı? Ezunnu zannederim ki el valideyni anne baba yef'alani yapıyorlar. Zelike bunu li ennehüme dıkları için diyeceğiz bakın. Li enne burada çünkü diye çevirmeyeceğiz. Yehafeni korkuyorlar. Korktukları için. En yaka'a düşmesinden, en yaka'a düşmesinden, veledühüme çocuğunun düşmesinden, fi meşakile problemlerin içine, kebiratin büyük problemlerin içine çocuğunun düşmesinden korktukları için anne baba bunu onu yapıyor. Fezira, fezira bakın hüme o ikisi yani anne baba ya tebirani kabul ediyor, sayıyor. Eşşebbe delikanlıyı, el murahika ergen delikanlıyı sayıyor, kabul ediyor. Gayra kadirin gücü yetmez. Tamam mı?
Alel inayeti bak koruyup kollamaya bir nefsihi kendisini. Kendisini koruyup kollamaya gücü yetmez olarak kabul ediyorlar. Lizalike bundan dolayı yecibü gerekir en nüsbite ispatlamamız lehüme yani göstermemiz, ispatlamamız lehüme onlara ennene esbahne biz olduk demek bu ama haline geldik. Bizim olduğumuzu ricalen yetişkin erkekler bizim adam olduğumuzu yetişkin erkekler adam olduğumuzu onlara ispatlamamız gerekir. Devam ediyor bakın. Adam olduğumuzu ve nesteti'u ebildiğimizi en nümeyyize ayırabildiğimizi beyne arasını el hatayı yanlış ve savabi doğrunun arasını ayırabildiğimizi. Şimdi arasını Türkçe'ye uymuyor. Doğru ile yanlışı ayırabildiğimizi, adam olduğumuzu ve doğru ile yanlışı ayırabildiğimizi onlara ispatlamamız gerekiyor. Üsame hâzâ sahih. Bu doğru. Seüsbitü ispatlayacağım. Livelidi babama enneni bakın benim racülün adam olduğumu enneni ben racülün adamım. Benim adam olduğumu ispatlayacağım. İndeme encehu başarılı olduğumda başarılı olduğum olunca olduğumda fi hayati hayatımda başarılı olduğumda ve la uhti'ü hata etmediğimde başarılı olup hata etmediğim zaman babama benim adam olduğumu ispatlayacağım. Efendim sorular olması lazım. Soruları da okuyalım. Ecip cevap ver. Anil esileti sorulara el atiyeti aşağıdaki sorulara cevap ver. 1. M nedir? Müşkiletü sorunu Üsame. Müşkiletü Üsame. Üsame'nin sorunu nedir? 2. Limeze niçin? Yağdabu öfkeleniyor, kızıyor. Velidu Halid. Halid'in babası min ibnihi oğluna. 3. Limeze niçin yuamilu davranıyor, yuamilu davranıyor, davranış gösteriyor. El validani anne baba, ebnâehüme oğullarına, çocuklarına bir kasvetin katı, sert bir şekilde. Bir kasvetin katı bir sert bir şekilde ahyanen bazen, ahyanen bazen.
4. Keyfe nasıl yecibü gerekir. Keyfe nasıl yecibü gerekir. En yete amele davranması gerekir. El velidani anne baba. Anne babanın nasıl davranması gerekir? Ma'a evladihime çocuklarına. El murahikine ergen. Fi ra'yike senin görüşünde, sana göre, senin düşüncene göre. Evet. Dördüncü dersin ikinci metni. Kale dedi ehadü biri el hukemai bilginlerden, bilgelerden biri dedi. Anis saadeti saadet hakkında, mutluluk hakkında şöyle dedi. Eyyühe şebabı, eyyühe şebabı, ey gençler. Eyyühe şebabı, ey gençler. Efendim, lagat miş anlamı verir mazi fiilin başına gelince. Alleme öğretti, allemet öğretti. Allemet öğretti. Ni bana. Lagat allemet olursa bana öğretmiştir. El hayatu hayat. Enne saadete saadet la tetehakkaku gerçekleşmez. Mutluluk gerçekleşmez. Şimdi dolaylı anlatım olduğu için şu enneyi bakın şöyle tercüme edeceğiz. Mutluluğun gerçekleşmeyeceğini hayat bana öğretmiş bulunmaktadır, öğretmiştir. Nasıl mutluluğun la tetehakkaku gerçekleşmeyeceğini illa hariç bi iddeti şurutin bir yani birçok şart dışında, yani bir şarta mutluluğun gerçekleşmesi birçok şarta bağlıdır ancak diyeceğiz. Yani mutluluk birçok şart olmadan gerçekleşmeyeceğini hayat bana öğretmiştir diyoruz. Evvelen birinci şart bakın. İnne saadete mutluluk tekumu dayanır. Yani kaynaklanır, dayanır. Ale sıhhati sağlığa, et tıbbiyeti tıbbi sağlığa. Tıbbi sağlığa dayanır. Tıbbi sağlığın üzerine kurulur.
Tıbbi sağlığa bağlıdır. Ve hiye o sıhhatü sağlığı el cismi bedenin sağlığı ve sıhhatü sağlığı en nefsi ruhun sağlığı. Beden sağlığı ve ruh sağlığıdır. Fe bundan dolayı ihrisu özen gösterin. Özen gösterin. Hırslı, çok istekli davranın. Ala en tekünü olmaya, esihhae sağlıklı insanlar olmaya özen gösterin. Bundan dolayı. İkinci şart. Thaniyen ikincisi. İkinci şart. İnne saadete mutluluk tekumu dayanır. Alel ameli çalışmaya dayanır. Çalışmaya. Çalışmaya bağlıdır. Çalışmanın üzerine kurulur. Fellezî lâ ya'melu. Bakın fellezi kimse la ya'melu çalışmıyor. Çalışmayan kimse, çalışmayan kimse la yümkünü mümkün değildir en yes'ade mutlu olması. Çalışmayan kimsenin mutlu olması mümkün değildir. Lakinne fakat el ehemme daha önemlisi min hâze bundan daha önemlisi ama bundan daha önemlisi şudur. Ennellezî yekûmu ennellezî kimse bakın yekûmu yapan bir amelin bir iş. Bir iş yapan kimse. Bir iş yapan kimse. Ama şurası hal cümlesi yapacağız. La yuhibbuhu onu sevmeden. Bak sevmeksizin, sevmeden bir iş yapan kimse la yümkünü mümkün değildir. En yekûne olması saiden mutlu olması mümkün değildir. Bundan daha önemlisi de şudur diyoruz burada. Bundan daha önemlisi de şudur ki sevmeden bir iş yapan kimse mutlu olamaz. Şurasını mutlu olamaz diyoruz. Mutlu olamaz. Mutlu olması mümkün değildir. Ve hünâke var emrun bir durum. Bir durum var. Bir mesele var. Yecibü gerekir en tudrikûhü anlamanız, farkına varmanız gereken, farkına varmanız, anlamanız gereken bir mesele var, bir durum var. İnne ba'daküm bazınız, sizin bazınız, bir kısmınız seyahrucu çıkacak ilel hayati hayata el ameliyeti iş hayatına çıkacak. Yani gidecek. İş hayatına gidecek. Mübeşereten doğrudan. Mübeşereten doğrudan iş hayatına gidecek.
Ve ba'dukum bazınız, bir kısmınız, diğer kısmınız seyestemirru devam edecek, seyestemirru devam edecek fi mezidin daha fazlasına. Minet teallümü öğrenmeden daha fazlasına. Yani daha fazla öğrenime devam edecek. Daha fazla öğrenime devam edecek. Ve seyekulu diyecek leküm size ba'duhum onların bazısı şöyle diyecek. Üdrüsü okuyun. Üdrüsü okuyun. Et tıbbe tıp okuyun. Fe zira o bakın zira o yani tıp okumak hüve demek o yani tıp okumak yedurru getirir yedurru getirir toplar ribhan kar kesiren çok kar getirir diyecek. Ve bazıhum bazıları seyekulu şöyle diyecek. Üdrüsü okuyun el hendesete mühendislik okuyun. Lienneha çünkü o el müstakbelü gelecektir. Küllühü tümü. Geleceğin tümüdür diyecek. Ve bazıhum bazıları seyekulu diyecek. Seyekulu diyecek. Üdrüsü okuyun. Es siyasete siyaset okuyun. Siyaset okuyun diyecek. Lienneha çünkü o tusilu ulaştırır. Tusilu ulaştırır. Küm sizi. Küm sizi. İlel hukmi yönetime, iktidara ulaştırır diyecek. Ve ene ekulu ben de şöyle diyorum. Ben de şöyle diyorum. Üdrüsü okuyun. Üdrüsü okuyun. Me tuhibbune. Me şeyi bakın tuhibbune seviyorsunuz. Sevdiğiniz şeyi okuyun. Sevdiğiniz şeyi okuyun. Evet. Hatta evet şuradan şu rengi bir giderelim arkadaşlar. Hatta bakın üdrüsü okuyun me tuhibbune sevdiğinizi okuyun. Sevdiğiniz ilmi, mesleği okuyun ki bakın hatta buradaki tesilu ulaşabilirsiniz, ulaşasınız. İlen necahi başarıya ulaşasınız. Yani başarıya ulaşabilmeniz için sevdiğiniz şeyi, mesleği okuyun. Felisen, üçüncü olarak inne saadete mutluluk tekumu dayanır. Alel imani imana dayanır. İmanın üzerine kurulur. Yani inancın üzerine kurulur. El imani billahi Allah'a inanma ve taatihi ve ona itaat üzerine kurulur.
Ona dayanır. Ona bağlıdır. Vel imani bizzati ve kendine inanma. Allah'a inanma, ona, Allah'a ve ona itaate inanma ve kendine inanma üzerine kurulur. Devam ediyor. Ve kudretihe yani kendine inanma ve kendinin kudretine, yani yeteneğine, gücüne, kendine ve kendinin gücüne inanma. Vel imani inanma, bil ilmi ilme, vel akli akla inanma üzerine kurulur. Devam ediyor. Ve me yuhakkigani. Bakın ve me şeylere yuhakkigani, o ikisi, şu ikisinin gerçekleştirdiği, bakın şeylere ve şu ikisinin gerçekleştirdiği şeylere min tekaddümin ilerleme türünden lil hayati hayatında el beşeriyeti insanlığın hayatında ilerleme türünden ilim ve aklın gerçekleştirdiği şeylere inanma üzerine kurulur mutluluk. Rabian dördüncü olarak inne esase temeli es-saadeti mutluluğun temeli el muhabbetü sevgidir, muhabbettir. Muhabbetü sevmek el âherine başkalarını sevmektir. Ve muhabbetü sevmek ezzati kendini sevmektir. Hamisen beşinci şart ve tekumu dayanır es-saadetü mutluluk dayanır. Eydan aynı şekilde yine alen nef'i faydaya dayanır. Faydaya, yarara dayanır. Faydalı olmaya dayanır. Yani faydalı olmanın üzerine kurulur mutluluk. Niye? Nef'i faydalı olma el biladi ülkeye faydalı olma ve nef'i faydalı olma ennâsi insanlara faydalı olma vel vatani ve vatana ülkeye faydalı olma üzerine kurulur. Bunlara bağlıdır. <clears throat> Soruları var mıydı? Evet var sorular arkadaşlar şurada. Ecip cevap ver. Anil esiletil atiyeti aşağıdaki sorulara cevap ver. M nedir? Mane manası es-sıhhati sağlığın, et tıbbiyeti tıbbi sağlığın anlamı manası nedir? Fi nazari bakışında el hakimi bilgenin bakışında.
Bilgenin gözünde diyeceğiz. Bilgenin düşüncesinde de olur. M nedir? Esasü temeli es-saadeti. Mutluluğun temeli nedir? İnde yanında el hakimi bilgenin yanında. Biz bilgenin yanında diye bunu çevirmeyeceğiz. Bilgeye göre, o bilgeye göre mutluluğun temeli nedir diyeceğiz. 3. Keyfe nasıl yekûnü olur? El insanu insan olur. Saiden mutlu fi ra'yike senin görüşünde sana göre diyeceğiz. Sana göre, senin düşüncene göre insan nasıl mutlu olur? Tehaddes bahset, tehaddes bahset, anzelike ondan bahset. Evet değerli kardeşlerim, başka derslerde görüşmek üzere. Hayırlı öğrenmeler, hayırlı iştahla ve şevkle çalışmalar ve hayırlı olacak güzel başarılar temennisiyle Allah'a emanet olun.